Arkadaşlar merhabalar. Yıldırım Hoca kanalında bugün Milli Edebiyat sanatkarlarını en kısa yoluyla sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar öncelikle kodumuzun zayıf Hürrem olduğunu söylüyorum ve niye bu kodu kullandık. Arkadaşlar Hürrem Sultan'ın yaşadığı dönemde Osmanlı neyi yaşıyor? Zirve hayatı yaşıyor. Doğru mu? Evet. Peki. Bu tarihler arasında bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz yirmi üç. Arkadaşlar düşünün, Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşları, olabildiğince bedel ödemişiz ve zayıf düşmüşüz. Doğru mu? Doğru. O zaman zayıf kodumuz o günkü durumumuz arkadaşlar. Durumumuz. Evet. Peki Milli Edebiyat dönemi sanatkarlarının arzu ettiği ne? Osmanlı'nın da o zirvesinde olduğu hali yakalamak. Yani diğer bir ifadeyle söylüyorum. O eski milli şuurla dünyaya nam salmış haliyle yeni bir Türklük oluşturma. Bu dönemi sembolize etmek adına da Hürrem Sultan Osmanlı'nın zirve döneminin sultanı olduğu için onun adını kod olarak aldık. Günün o günkü durumumuz zayıf, hayalimiz ise Hürrem'in yaşadığı o dönemin zirvesi. O yüzden de arkadaşlar kodumuz halimizle hayalimizi temsil eden zayıf Hürrem. Şimdi başlayalım. Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Fuat Köprülü. Burası zayıf kodumuz. Halide Edip Adıvar, Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin, Mehmet Emin Yurdakul. Tamamını okuyorum. Zayıf Hürrem. Bir kere daha tekrarlıyorum kodumu. O günkü durumumuz zayıfız, zayıf düşmüşüz. Fakat arzumuz, isteğimiz Osmanlı'nın o zirve dönemindeki hali yakalamak. Tabii ki sanat ve edebiyat adamının etkisiyle, toplumu yönlendirmesiyle, milliyetçilik şuuruyla bu olacak. Ve o dönem, o zirve dönem yakalanacak. O yüzden halimiz olan, o günkü durumumuz olan zayıflıkla hayalimiz olan zirve yaşantı Hürrem'i kodladık. Ortaya zayıf Hürrem çıktı. Milli edebiyatı anlatmak adına güzel, isabetli bir kod oldu arkadaşlar. Mantığıyla düşündüğünüzde bana da hak verip kodlarımızın, kısa yollarımızın isabetliliği hususunda bana da hak vereceksiniz. Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Fuat Köprülü, Halide Edip Adıvar, Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay, Reşat Nuri Güntekin, Mehmet Emin Yurdakul. Son olarak şunu söylüyorum. Bu kişiler dikkat ederseniz milli edebiyat sanatkarları, o zaman eserlerinde milliyetçilik esası olacak. Sanat toplum içindir anlayışı olacak. Bu bağlamda halka bir yöneliş olacak kıymetli arkadaşlar. Yıldırım Hoca Milli Edebiyatı bu şekil kısalttı. Faydalı olması dileğiyle kolay gelsin.